Bilmeden her an korku ve stres ile yaşayan kiracılar olarak buradan hükümetiyle, muhalefetiyle tüm meclise bu ülkenin öz evlatları olarak barınma hakkımız.
Bir yıllık kiracıyken bir yıl sonunda ev sahibim oğlumu evlendireceğim, evden çık dedi. Bana tam bir buçuk ay süre verdi. Bu süre zarfında hani ben de ev aradım, gerçekten çıkacaktım. Ama artan kiralardan, fahiş fiyatlardan dolayı ev bulamadım. Ve bizim hani sürecimiz bu şekilde başladı. Evi bulamadığım için sürekli sıkıştırdılar. Ne zaman çıkacaksın, benim oğlum evlenecek, işte eşya alacağım e, diyerek sürekli hani kapıma geldiler, sıkıştırdılar, telefon açtılar. E, istenmeyen sözler işittim, hakaretler ve biz davalık olduk. İki sefer karakola şikayette bulundum. E, bir keresinde de yine evimin önünde e, çıkarken laf hani dalaşmasına kadar gittik. E, ya ver altı bin otur ya da işte biz seni burada besleyemeyiz, git annenin babanın yanında yaşa gibi. Evi bin beş yüze tuttum. bin beş yüze tuttuğum dönemde yani bir yedi yüz elli, iki bin lira, bir buçuk, bin, bin liraya dahi evler vardı. Hani ben evi çok ucuza tutmadım. Aslında piyasanın değerinde tuttum o dönem için. Ama sonrasında sen bedavaya oturuyorsun, e, burası hayır kurumu gibi hani laflar işittim. yüzde yirmi beş yasal artışımı yaptım bir senenin sonunda. Zaten düzenli de kiralarını ödedim. Ama başta bana imzalatılan tahliye taahhüdüyle e, ve şunu da belirtmek istiyorum, sözleşmeyle aynı gün ve boş tarihli olarak imzalatıldı. E, tarih atmak istedim ama e, emlakçı tarafından attırılmadı. E, bu hani prosedür dendi e, ve ben de hani güvenerek e, imzayı attım. Çünkü hani bunu atmadan artık ev verilmiyor maalesef ve boş tarihli attırılıyor. E, mahkemelik olduk dediğim gibi. E, en sonunda da o tahliye taahhüdüne istedikleri tarihi atmışlar. E, icra davası açmışlar. Onların bana dava açıp beni evden çıkartmaları üç hafta gibi bir süre. İcra davası açılmış hakkımdan. E, tabii ben ev aradığım için o, o süreci de e, düşünemedim böyle ilerleyeceğini. E, E-Devlet'ten bakmam gerekiyormuş. Bunların hepsini sonradan öğrendim. E, kapıma gelen ihbar kağıdını da söküp almışlar e, ve ihbar süresini bu şekilde kaçırdım. E, ta ki memurlar kapıma gelip e, eşyalarım kapı dışarı atılıncaya kadar böyle bir süreç yaşadık. Onun sonucunda da böyle hak arayışına girdik ve bu platformu kurduk.
Oturduğum evde ev sahibiyle kira konusunda herhangi bir sıkıntımız yok. Kira e, gayet güzel bir şekilde her ay ödeme yapıyordum. Ev sahibinin evi olduğu halde bana e, çıkmamı söyledi. Çıkmayacağımı söyledim ve evi satarım e, diye o şekilde tehdit etti. Satarsanız satın dedim. Evi sat, sonra da evi satmış.
Alan şahıs bana şeye gönderdi, ihtarname gönderdi. E, ben yani e, ev sahibinizim. altı ay içerisinde evimi terk etmenizi ve boşaltmanızı istiyorum şeklinde söyledi. Ben e, baktım satış senedine yüz yirmi bin liraya satılmış ev. yüz yirmi bin liraya Antalya gibi bir yerde yüz yirmi bin liraya ev var mı? Çevrede yapmış olduğum araştırmada iki buçuk üç milyondan aşağı ev yoktur. Kağıt üzerinde formalite yapılan bu satış e, bir hülle yoluyla sadece bizi bu şekilde mağdur ediyorlar. Evi satmış yüz yirmi bin lira değerinde. Neymiş efendim, belediye rayışı yüz yirmi bin liraymış. Burada bir sıkıntı var. Yani yüz yirmi bin liraya bir ev nasıl satılıyor, bir daire? Antalya gibi bir yerde. O çevrede iki buçuk üç milyondan aşağı ev yoktu benim e, oturduğum evin çevresinde. Burada büyük bir sıkıntı var. Yani buna gerçekten devletimizin, hükümetimizin el atması gerekiyor.
Beş senedir bu mahkemelik olduğum evde oturuyorum. Geçen sene Mayıs, e, Nisan'da e, konuş telefonla konuşup artırıyordum. Bana bu sene yüzde bir iki yüz elliye oturuyordum. Bu sene yüzde yüz artıracaksın. Seneye de yüzde iki yüz artıracaksın. Bu vaziyette oturursan otur, yoksa yok dedi. Ben de devletin yüzde yirmi beşini artırdım, gönderdim. Bana direkt tahliye davası gönderdi. Şimdi e, o Mayıs'tan beri şeydeyim, tahliye davasındayım. Bugün mü atılırım, yarın mı atılırım kapının önüne bilmiyorum. Bir sitede on tane dairesi var, beş kiracı mahkemeliyiz.
Derdimiz barınmadır. E, toplumun kanayan bir sorunu. Maalesef şu anda bir e, toplumda e, kanayan bir yara haline gelmiş bir sorun. Amacımız sesimizi onlara duyurmak. Yani düştüğümüz durumdan bizi ancak e, devletimiz çıkarabilir. Yani devlet bizim için artık elini vicdanına koysun. Bu kadar gariban var, bu kadar mağdur var. Günlerce sokağa atılan insanlar var. Sosyal medya üzerinden bir araya geldik. E, dedik bir oluşum yapalım. Nasıl bir oluşum yapalım dedik. E, sosyal medyadan e, grup açtık. Kiracılar Dayanışması Platformu. İlk başta dört kişiydik. dört kişi olduk, on kişi, on kişi olduk, yüz kişi, yüz kişi olduk. Şu anda altı bin kişiyiz. Ve gün geçtikçe bir e, kar tanesini düşünün. Gün geçtikçe kar topuna doğru dönüyoruz. Ve daha da büyüyoruz. O, yabancı göçün kesinlikle durması lazım. Yani biz çözüm olarak sunduğumuz şeylerimiz var. Yabancı göç dursun. Artık yabancı göçle e, durmadığı takdirde bu sorunların daha da büyüyeceğini düşünüyoruz. Biz devleti karşımıza almıyoruz. Biz devlet yanımızda olsun istiyoruz.
Aylık bin mark verecek dövizimiz de yok. Buraya yedi katlı apartman kurduracak dayımız.
Gün geçmiyor ki her gün bir dram olay mı olay barınma, gıda, eğitim, sağlık, sosyal ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz.
Sayın basın mensupları, Sayın Beşkonaklılar Derneği destek veren ev sahipleri ve değerli kira mağdurları, Kiracılar Dayanışması
Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sol.